Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda su üzerinde toplanan gazları işleyeceğiz. Su üzerinde toplanan gazlardan dediğim gibi fazla soru gelmiyor ama yine de bilmek zorundayız. Bilmen gereken şeyler de zaten burada yazılı. Şimdi hemen başlayalım videomuza. Şimdi ne diyor? Su üzerinde toplanan gazlar. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşıyor. Tamam mı? Şimdi burada sıvı yok mu? Var. Su diyelim buna. Şimdi su buradan ne olacak? Sıcaklık fark etmeksizin buharlaşmaya başlayacak. Bak bir de buradan gaz böyle bunu takip etmiyor mu? Burada bir de gaz oluşmayacak mı? O zaman biriken gaz ve su buharı olmayacak mı? Şimdi bu kapta basınç yapanlar zaten biriken gaz ve su buharı toplam basıncı uygulamayacak mı? Onun için diyorum ki P toplam P gaz artı P buhar şeklinde yorumlayıp geçiyorum. Bu P buharı zaten sana parantez içerisinde vermek zorunda. Veya vermediyse de şunun basıncını, şunun basıncını söyler. Bunu buldurmak ister. Bulursun zaten. Bizim öğrenciler bunu yapar. Şimdi P buharı etkileyen şeyler neymiş? Sıcaklık, safsızlık, sıvı cinsi. Tuz attım ne oldu? Kaynama noktası yükseldi. İşte buhar basıncı düştü. Az su buharlaşacak gibi. Bunlara pek girmiyor. Sözel sorularda girebiliyor. Ve sıvının cinsi diyeceğiz. Yine bu da moleküller arası çekim kuvveti. Moleküller birbirini çok çekiyorsa ne olacak? Geç kaynayacak. Geç kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılıydı. Kaynama noktası yükseldikçe buhar basıncı düşecek gibi şekilde yorumlayıp yorumlayıp geçeceğiz. Eğer karıştırıyorsan yine moleküller arası çekim kuvveti videoma dön izle arkadaşım. Tamam mı kardeş? Bak şimdi devam edelim. Nerede kaldık? Bunun sonucu su üzerinde bir gaz toplandığı zaman kabın boşluk kısmında sadece eklenen gaz yok söyledik. Gazın yanında bir de su buharı vardır. Parantez içerisinde bunun basıncını vermek zorunda. Vermiyorsa da şunların ikisini vermek zorunda diyeceğiz. Kaptaki toplam basınç, gazın ve su buharının basınçları toplam oluşuyormuş. Şimdi sıvı üzerinde toplanan gazın hacmi değişirse sadece gazın basıncı değişir. Niye? Şimdi ben burada bir sıkıştırma yaptım. Bir basınç uyguladım. Basınç uyguladığım zaman ne olacak? Su buharı bu basınca dayanamayacak ve sıvıya dönüşecek. Yani suyun buhar basıncı değişmeyecek. Sadece gazın basıncı değişecek. P buhar basıncı ne olacak? Sabit olacak. Hemen bir örnekle duruma renk katalım. Yeşilliği açalım. Şimdi bir gaz vermiş, azot gazı vermiş buraya ve su var. Diyor ki ideal piston. İdeal piston. P toplam basınç 760 mm civa. Ben bunu bana vermeseydi de ben bunu bilirdim. Niye? Aga ideal piston dış basınç iç basıncı eşit değil mi? Yani buradan 1 ATM'lik o da eşittir 76 santimetre civa veya 760 mm civalık basınç uygulamıyor mu? Uygular. Piston X'e gelip hacmi yarıya düşürülürse son basınç ne olur? Şimdi aga bak burada P toplam eşittir P N2. N2'nin basıncı artı P buhar basıncı yok mu? Gözüküyor değil mi? P buhar basıncı yok mu? O zaman P toplam 760 milimetre Hg civaysa PN2 artı bak vermiş. Bak gördün mü? 25 ise at bunu karşıya. 25'i çıkart aga. Ne yaptı? 5, 5'ten 3, 735 santimetre civa, pardon milimetre civa yazdı. Demek ki PN2 ne olacakmış? 735 milimetre Hg. Şimdi diyor ki kap yarıya, hacim yarıya düşürülürse, hacim yarıya düşürülürse basınç ne olacak? İki katına çıkacak değil mi? İki katına çıkart 1400, 1470. Şimdi 1470'lik basıncı kim sağlıyor? N2'nin basıncı, bak bu N2 gazının basıncı. Bana ne lazım agam? P toplam lazım değil mi? Ne diyebiliyordum ben? PN2 artı P buhar basıncı. Aga 1470 milimetre civa artı ne demiştik? Sıkıştırıldığında buharlar suya dönüşecek. Yani benim buhar basıncım değişmeyecek. Artı 25'te dedim mi aga? O zaman P toplam kaptaki son basınç ne oluyormuş? 1470, 80, 90, 95. 1495 milimetre Hg. Bir de tutar bunu yapıştırır ATM cinsinden veya santimetre cinsinden. Hemen santimetreye çevirelim. Bir virgül atıyorduk. Yani 760'tan 76'ya değil mi? Bir virgül atıyorsun. 149,5 santimetre civa şeklinde yorumlayıp geçiyorduk. 4 dakikalık çok kısa bir videoda su üzerinde toplanan gazları anlattığıma inanıyorum. Bunlar bayram öncesi videolar. Bayramda video atamayacağım arkadaşlar. Bayramdan sonra da bir anket düzenleyeceğim. Video dakikalarını uzatıp konuyu bir an önce bitirip ardından test videoları, yani soru çözüm videolarımı yapayım. Yoksa bu ayar iyi hocam, 5 dakika 5 dakika bizi kesiyor mu dersiniz. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Umarım kağıdı görüp okuyacağınızı okuyup yazacağınızı yazmışsınızdır. Başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin. Otur testini çöz hadi yallah.